Spor ve şıklığın birarada buluştuğu ritmik model duvar saatleri evinizin gözde parçası olmaya hazır. Asimetrik tasarımıyla gözleri dolduran duvar saatini her ayrıntısıyla özenle şekillendiriyor ve incelikli el işçiliğiyle üstün kalitede üretiyoruz. Modelin tasarımı Efe Ayna imzalı ve üretimi tamamen Efe Ayna markasına aittir. Saatin üretiminde cam ve flotal ayna kullanılmıştır. Kullanılan cam ve aynaların kenarları rodaj ve bizote işlemlerinden geçirilmiştir. Mermer desenli veya tamamen aynalı olarak seçenekleri mevcuttur. Mermer desenli olan modellerde desen cam üzerine UV baskı ile uygulanmıştır. Saatin arka kısmında CNC kesimiyle 3 boyut verilmiş olan MDF kullanılmıştır ve saat size tek parça olarak gönderilmektedir. Kolaylıkla monte edebilirsiniz. Duvarınızda tek başına ya da yan aynalarla, tablolarla kombinleyerek tarzınıza uygun setler oluşturabilirsiniz. Soru ve talepleriniz için bizlere ulaşın, bizi takipte kalın, sevgiler.